Şu evde yanılmıyorsam Fatih diye bir arkadaşımız otururdu. Şu karşı evde de dedelerimizin ata dostu olması lazım bunlar. Hatice diye bir arkadaşımız vardı. Ve aynı zamanda burada Cüneyt Arkın'ın Gelincik filmini izlemiştik bu evde. Bu at için, bu benim için, bu onun için diye vuruyor idi. Şu taraftaki şu evin arka tarafında birisi otururdu. Eniştesinden araba istemiş. O zamanlarda araba zaten çok kıymetli, vermemiş. O da Hürriyet Gazetesi'nin günlük çekilişine katılmış bir <clears throat> çekilişten araba kazanmıştı. Camında Hürriyet büyük en büyük yazardı. Salih Çiftçi'nin beyan ettiğine göre Isuzu arabaymış. Ben tipo arkası kesik arabalardandı diye hatırlıyorum. Şu evde de bir evin bir yarısı yıkılmış herhalde. Şu direğin orada da bir şeyler vardı. Bahçe duvarı mı vardı? Birisi var idi. Hatırlıyorum. Bu taraf bakkal idi. Yine bir bakkalmış. Şuradaki evlerden Allah rahmet eylesin öldülerse öğretmenler gününde çiçek isterdik. Şu ev, şu ev balkonlarından çiçek kopardıklarını bizim için hatırlıyorum. Şu arkadaki evde aynı şekilde. Sanki şurada bir ev vardı diye hatırlıyorum ama şu anda bir şey kalmamış. Şu taş evde bir rahmetli amca vardı. Hasta idi. Yatalak idi. Su su diye hı hı diye bağırırdı. Ve girenler ona bir tas su verirlerdi diye hatırlıyorum. Geçmiş bir ev. Şu karşısı köyün bakkalıydı. Adem abi. Alt katı bakkalı. Önünde kınık sodalar olurdu. İçeride işte köy haliyle kalemleri bile buradan aldığımızı hatırlıyorum. Evet. Şu karşısı Işıklar'ın köy okulu idi. Burası az bir yukarı, az daha yüksek idi. 1 metre kadar normal yoldan. Ama şimdi bir seviyeye getirilmiş. Şu ağacın olduğu yerlerde olsa gerek bir köy çeşmesi vardı. O köy çeşmesinde de üstünde depo gibi yeri betonlamışlar herhalde ki oturacak yer var. Çıkar orada oturur oynardık. Şu bahçenin yukarı tarafında bu evlerin oralarda bir Topak diye bir köpek vardı, beyaz. O köpek bazen topları mopları alırdı diye hatırlıyorum. Şöyle döndüğümüzde burası Gıbır amca dediğimiz birisi vardı. Yalnız yaşıyordu diye hatırlıyorum. Onun eviydi. Burada caminin, köy camisinin önünde dev selvi ağaçları vardı diye hatırlıyorum ama şu anda bir şey kalmamış. Bir çardak yapılmış ama köylü karar vermiştir nihayetinde, gerekmiştir ama biz çocukken bile dev gibi olan o ağaçlar sanki dursa fena olmazdı gibimize geliyor ama gönülden geçenle yapılanlar, elden gelenler bir olmayabiliyor. <clears throat> Burada bir Mehmet Ali öğretmen, bir de şimdiki sınav dershanesi Matso gibi yerlerden tanınan Şükrü Aslan öğretmenin öğretmenlik yaptığı köy okuluydu. Tevafuk kapısı da açık. Bakalım ne var ne yok. Şöyle bir geçmişi yad etsek olur. Hadi bismillah, soğan, sarımsak bir şeyler de dökülmüş. Evet. Ne yazık ki bomboş birer oda. Şuralarda oturduğumu hatırlıyorum bir ara. Okula ilk geldiğimde öğretmen bana bir soru sordu ve ben imeceyi bilmiştim. Tahtada beni tebrik etmişti. Üstelik kitabım da yoktu. Ama onu bildiğim için de o tebriği, o gururu hiç unutmuyorum. Kitabımız da henüz yoktu. Şu karşıdaki evde yanılmıyorsam, o Yahya amca falan mı vardı, harita arabacı? Onların bir kız çocuğu vardı, Hatice. Herhalde yanılmıyorsam ismi. Onun kitabından ders çalışmıştık. Burası öğretmenler odasıydı diye hatırlıyorum. Müdür odası, öğretmenler odası geçmiş gün. Burası da diğer sınıftı diye hatırlıyorum. Sıralar falan da varmış maşallah ama. Ve şurada öğretmen dururdu köşede. Bütünlemeye kalan öğrenciler mi, yaz okulu dediğimiz şeyin öğrencileri mi? Burada öğrenciler olurdu. Şurada ben de derslerim fena değildi ama yaz döneminde de öğretmene okula gelirdim. Burası da orası. Köy okul bahçesi. Şuralarda bir çeşme vardı. O çeşmenin önünde arılar olurdu. Eşek arıları. Karşıdaki evdeki teyze de o arıları biz öldürünce bize hediye olarak şeker, fıstık verir. Bir hapaz elimize bizi gönderirdi. <clears throat> Şöyle geldiğimizde şurada köyün bir deresi var, akar. Şurada hemen hemen şurada olsa gerek bir kuyu vardı. Bu kuyuya da dayım İbrahim, Halil İbrahim Ay düşmüş idi. <laughs> Düşmüş yani biz yokken, çocukken, bizim çocukluğumuzda. Şurada her zaman bir at arabası olurdu. Rıza amca mıydı bilmiyorum. Onun at arabası her zaman buralarda dururdu. Şöyle devam ettiğimizde köyde artık pek kimse kalmıyor malum. Hayat emaresi olarak köyde cenaze de olduğu için biraz da ondan yoktur belki ama hayat emaresi olarak iki çocuk da görüyoruz. Selamünaleyküm çocuklar. Şu sol taraftaki ev biz çocukken Hüseyin diye bir arkadaşımız vardı. Herhalde onların evi olması lazım burası. Koluna at basmıştı ve kolu eğriydi. İlkokuldan arkadaşımız. Belki şu evde olabilir, bilmiyorum. Şu karşıda gördüğümüz ev bizim oturduğumuz evdi. Sonradan en üstteki o kat yoktu. Biz burada oturmuştuk. Şu alt katına bir gün yılan girmişti ve Abdullah Hoca'nın oğlu Ahmet miydi? Rahmetli muhtarın Ahmet miydi? O yılanı atıp şurada o zaman bir kocaman ağaç vardı. Oraya fırlatmıştı. Şu yandaki ev Yampış amca dediğimiz bir Hüseyin amca mıydı vardı. Allah rahmet eylesin. Onların eviydi. Şu gördüğümüz ev Fatma teyze vardı bir. Fatma abla vardı. Mahmut dede vardı. Onların eviydi yanılmıyorsam, kapanmış herhalde. Allah yaşayanlarına selamet, ölenlerine rahmet versin. Bir gün Mahmut amca şu arkada, şuralarda bir demir vardı yuvarlak. Eskiden demirler alınır öyle inşaat yapmadan önce bırakılırdı. Şuralarda olsa gerek iki tane demirin içerisinde iki tane kara yılan vardı. O kara yılanlar birbirlerine sarılmış yıkarıyorlardı. Mahmut amca geldi. Onlara birer kurşun sıktı. O yılanları öldürmüştü.